İstanbul'daki Türkiye Polis Emeklileri Sosyal Yardım Derneği'nde yaşanan usulsüzlükler, yolsuzluklar ve derneğin zarara uğratılması hakkındaki bilgiler vereceğim. İstanbul Kadıköy'de bulunan Acıbadem Hastanesi'nde bin dokuz yüz doksan beş yılında kiralanan dernek mülkü düşük kira bedeliyle verilmiştir ve bu nedenle dernek aylık olarak yaklaşık on milyon lira zarara uğramaktadır. Kartal'da dernek adına kiralanan altı katlı binadan, bu bir köşk aslında, dernek yöneticileri tarafından çeşitli usullerle menfaat sağlanmıştır. Binayı kendi nam ve hesaplarına otel olarak çalıştırmakta, kira, doğalgaz, elektrik, su gibi giderleri de derneğe fatura etmektedir. Bu durumdan dolayı da dernek zararının kırk milyon lirayı bulduğu bilinmektedir. Balıkesir Erdek'te bulunan Emniyet Genel Müdürlüğü'nden takas yoluyla alınan iki yüz kırk yataklı otel full kapasite çalışmasına rağmen sürekli zarar etmekte. Bu yolla vergi kaçırılmakta. İşletmenin iki bin yirmi dört borç miktarı yirmi iki milyon liradır. Derneğin parasal işlemleri yasal denetimden kaçmak amacıyla dernek hesabı yerine derneğe ait iktisadi işletme üzerinden yapılmaktadır. Bu işletme dernek için bir paravan şirket gibi kullanılmaktadır. Maliye bu konuda ısrarla inceleme yapmamaktadır. Cumhuriyet Savcısı Levent Bilgi tarafından üç yıldan bu yana soruşturma döndürülmemiş, herhangi bir müdahale yapılmamış ve örtbas edilmiştir diyor. Bu dosyaya Acıbadem Sağlık Grubu'nun yönetiminin müdahalesi vardır. Dernek seçimlerinde yönetim kurulunun değiştirilmesi veya Dernekler Kanunu'yla dernek ana tüzüğüne aykırı olarak gerçekleştirilen seçimlerin iptal edilmesi neredeyse imkansız hale gelmiş. İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve İstanbul Valiliğine yapılan şikayetler sonuçsuz kalmıştır. Derneğin aktif büyüklüğü her yıl değer kaybetmektedir. Emekli polis sayısı yüz seksen bin. Derneğin otuz beş şubesinde kayıtlı olan polis sayısı sadece beş bin. Her yıl gerekçesiz bir şekilde şubeler kapatılıyor bu arada. Hani böyle sivri, çıkıntılık yapan şubeleri kapatıyorlar. Aman gerek yok. Derneğin mal varlığını korumak için yargı yoluna başvuran ve haklarını arayan üyeler gerekçesiz şekilde üyelikten çıkarılmaktadır. Dernek yöneticilerinin sabıkası var bu arada. MASAK'a yazılan ihbar notunda şöyle deniyor. Konu usulsüz zenginleşme ihbarıdır. Acıbadem Sağlık Hizmetlerine kiralanan yerden bahsediyor. Ayrıca derneğin halihazırdaki başkanlarından Mustafa Acar, galiba halihazırdaki başkan, Genel Merkez Yönetim Kurulu'nda bulunan başta Doğan Şimşek'in kendisi ve Mustafa Acar'ın birinci derece akrabaları sebepsiz olarak müthiş şekilde zenginleşmişlerdir. Bunun adına tabii bal tutan parmağını yalar demekten daha öte bir şey. Şimdi MASAK'a yazmışlar, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na yazmışlar, Cumhurbaşkanlığı Yüksek Denetleme Kurulu'na yazmışlar, medyaya yazmışlar, her yere yazmışlar ama elde var sıfır.